2021 yılı sonunda faaliyete geçmesi planlanan Jiangxi e Sıncın Yüksek Hızlı Demiryolu'nun Jiangxi bölümünde büyük bir ekipman testi başlatıldı. Çin'in doğusundaki demiryolu hattının rayları, katener sistemi, demiryolu hattı iletişim ve sinyalleri mühendisler tarafından çarşamba günü test edildi. Trenler 436 kilometrelik demiryolu üzerinde saatte 350 kilometre hıza çalışacak şekilde tasarlandı. Ülkenin demiryolu operatörü Çin Devlet Demiryolu Şirketi'ne göre 2020'nin sonu itibariyle dünyada hizmet vermekte olan en uzun demiryolu ağına sahip Çin'de 37.900 kilometreden fazla yüksek hızlı demiryolu hizmet veriyordu. Çin Demiryolları tarafından Ağustos ayında yayınlanan bir geliştirme taslağına göre Çin'de 2035 yılına kadar demiryolu ağı iki katına çıkarılarak 70.000 kilometreye uzatılması planlanıyor.